Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, arkadaşlar bugün sizlerle ne, nasıl diyeyim, bedava Google Play Code nasıl alınır onu göstereceğim. Ee, çok basit arkadaşlar. Şimdi bir uygulama var. Onu yüklüyorsunuz. Şöyle e, Google'a girelim. Şöyle girelim arkadaşlar Google'a. Arkadaşlar ama kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa çalışmıyor arkadaşlar. Şöyle A P K Karma. Bakın ben size şu şöyle şu arkadaşlar. Buraya yükle diyoruz. Evet, iniyor şu anda. Ve inmeye başladı arkadaşlar. Hemen inecektir. Sonra uygulamamıza girelim. Ben uygulamayı arkadaşlar önceden biliyordum. Size de göstereceğim şimdi. Nimo T V neymiş? Tamam. Bun, arkadaşlar bundan da indirip canlı yayın yapabilirim. Hoşuma gitti resimleri. Arkadaşlar canlı yayın yapabilirim. Söyleyeyim, katılabilirsiniz Nimo, Nimo T V'de. Evet. Burada zaten şurada yazıyor ki arkadaşlar, şurada. Uygulamalar ile oyun oynamak ve uygulama fragmanları izlerken tarafından ücretsiz hediye kazan kartları kazanmak diyor. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, şurada resimlere de bakalım. Görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Size Google Play Code veriyor. Arkadaşlar bir daha diyeyim, kanala abone olup like atmazsanız olmaz. Ee, evet, geliyor. Ve indirildi mi bakalım. İndirdi. Aç, aç, aça bastık ve giriyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, girsin arkadaşlar. Ve girdi arkadaşlar.
Şöyle giriyor. Gördüğünüz gibi girdi. Burada arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şuna basalım. Hı. Burada size görevler veriyor. Gördüğünüz gibi şurada ve sıra sıra görevler var. Oyun indirirseniz arkadaşlar şöyle e, Karma Points diyor şurada. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şunlar şu e, artı filan yazıyor ya. Onlar Karma Points. Bunlar ne, ne, ne işe yarıyor? Şu hediyelere basıyoruz. Loading diyor. Yükleniyor ve açıldı. Şöyle Google Play. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Gördüğünüz gibi. Ee, buradan e, böyle yaparak görevleri atlayarak bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Evinize güvenli bir şekilde geliyor. Tamamen güvenli. Neyse, bize lazım olan Google Play. Girdik arkadaşlar. Burada arkadaşlar on bir bin Karma Points on dolar yapıyor. on beş bin Karma Points on altı bin dolar, ay on beş e, dolar yapıyor. iki yüz elli, e, yirmi beş bin Karma Points ise yirmi beş dolar yapıyor. Burada e, yazılar var, şöyle okuyabilirsiniz. Şöyle. Buraya bassanız da olmayacaktır büyük ihtimal. Çünkü burada görev yapmanızı istiyor. Biz bir yapabilirsek yapalım. Ben de cahilim. Şöyle neler varmış. Mesela bir tane ezik yapalım. Hmm. Reklamlık var mı ki acaba? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şu neymiş? Evet, dedik. Atcet dedim. Reklamlara mı gidiyor arkadaşlar? Evet, reklama gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan reklam geliyor. Bunu izlemek zorundasınız. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Zaten izletmeden de geçilmiyor. Evet, zaten kısa sürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle çarpıya basalım, çıkalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle böyle yapabilirsiniz.
Ee, böyle böyle yaparsanız arkadaşlar Google Play kod kazanabilirsiniz. Bana gelmedi çünkü arkadaşlar. Burada bakın ne yazıyor. Gördünüz mü? Ee, onu yaptığınızda gelecektir. Şunlardan bir tanesini yapalım. Bu neymiş? Ha. Onu yapmayalım şimdi arkadaşlar. Önemi yok. Bu ne? Aha. Karma Points geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Karma Points. Böyle böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle hesabınızda Karma Points geliyor. Benimkine bir geldi. Böyle böyle. Şu videoyu izlerseniz bir Karma Points gelir ama ben size şuradaki oyunları indirin derim. Mesela şuradaki e, şu oyunu indirirseniz e, arkadaşlar on dört bin Karma Points alıyorsunuz. Yani bu ne demek? Şöyle girelim. Google Play Code on dolarla. Ne istiyordu? on bir bin. Yani size iki bin, aynen yok, bin Karma Points kalıyor. Ona da bir şey, e, ona da arkadaşlar başka şeyler yaparsınız. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle bir daha yapabilir miyiz acaba? Neymiş bu? üç yüz mü? Bu ne ya? Yine Gmail mi istiyor ya? Boşver. Ee, böyle yapın arkadaşlar ve alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu yapsam yok. Şöyle bakalım. Aynen bunları yaptığınızda arkadaşlar Karma Points alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi indi. Şöyle bir daha göstereyim, görme video ileriye atlarsa yani izlemeyenler olabilir. Gördüğünüz gibi buraya buraya şöyle sileyim yeniden. İki tane P koyuyorsunuz ve buraya karma ve karşınıza böyle bir yer çıkıyor ve buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Geliyor zaten otomatik. Şöyle yorumlara bakabilir miyiz? Bir dakika. Yorumlar beş milyon indirme almış arkadaşlar. Heh. Yorumlara buradan bakabiliriz. Gördüğünüz gibi Ee, beş beş bir ne diyor arkadaşlar? Görev geçti miyim? Hediye kartımın gelmesine üç dört saat kala şikayet ettim, cevap gelmedi. Arkadaşlar bu adam yapamamış e, çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, o zaman bu adam yaptıysa, e, yapamadıysa bunlar nasıl yapıyor? Yani arkadaşlar, yani buradan indiriyorsunuz bunu. Şöyle indiriyorsunuz. Oluyor, bir daha göstereyim uygulamanın içine. Arkadaşlar o dediğim görevi yaparsanız şunu gerçekten şöyle, ha neredeydi o? Bunu yaparsanız arkadaşlar gerçekten ama gerçekten çok büyük bir para kazanırsınız. Yani on dolar ediyor. on dolarda bir yirmi lira falan yapıyor arkadaşlar. Ona isterseniz oyuna yatırırsınız, isterseniz başka şey yaparsınız. O size kalmış. Evet, on bir bin karma points. İsterseniz bunları biriktirirsiniz, yirmi beş dolar alırsınız. yirmi, kırk, elli lira falan yapıyor. yirmi beş points. Ee, alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ama diyeyim ben size, kanala abone olup like atmazsanız hiçbirisi olmaz. Bunlar ne oğlum? Neyse. Ee, kanala abo- abone olup like atmayı unutmaz, e, unutmayın. Olmaz yoksa arkadaşlar. Neyse, benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.